Merhaba, Jetconnect'e hoş geldiniz. Jetconnect mağaza panelini incelemeye devam ediyoruz. Hadi başlayalım. Mağazanızdaki ürünleri satışa açma ve stok, fiyat kontrollerini sağlayacağız. Ürün eklemek için sol menüden ürün kataloğu kısmına tıklayalım. Açılan pencerede ürünlerinizin arka kısmında bulunan barkodun numarasını yazalım. Ürün kataloğunu ara butonuna tıklayalım. İlgili ürün kataloğumuzda mevcut ise ürün bilgileri karşınıza gelir. Eğer ürün kataloğumuzda mevcut değil ise sistem tarafından kayıt alınmakta olup ekibimizce ürün girişi en kısa sürede gerçekleştirilecektir. Buradan sanal mağazanızdaki satış fiyatını, indirim miktarını ve ürün stoğunu belirtip ürünü satışa aç butonuna tıklayalım. Ürün satışa açılmıştır. Ürünlerinizi düzenlemek için sol menüden mağazanızdaki ürünler kısmına tıklayalım. Buradan düzenlemek istediğiniz ürünü seçip düzenle kısmına tıklayalım. Açılan pencerede piyasa satış fiyatını belirtebilir. İndirimli fiyat bölümünden ürününüzün indirimli satış fiyatını belirtebilir. Stok miktarı bölümünden satışa hazır kaç adet ürün olduğunu belirtebilir. Minimum satın alma adedi kısmından minimum alınabilir adet sayısını belirtebilir. Listelenme durumu kısmında ürüne satışa kapalı ya da açık hale getirebilirsiniz. Güncelle butonuna tıklayıp girmiş olduğunuz bilgileri kaydedebilirsiniz. Buradan aynı zamanda istediğiniz ürünü bulup ürünü sil butonuna tıklayıp tamamen kaldırabilirsiniz. Yazdır kısmında ise ürünün etiketini çıkartabilir ve raflarınıza koyabilirsiniz.